Genç oyuncular için abi örneğisiniz efendim. Milli takımdaki abi kardeşlik şeyini nasıl görüyorsunuz?
Estağfurullah. Çok hepsi tanıdığım kardeşlerim, arkadaşlarım. Çok da iyi bir ortam var. Birbirine sahip çıkıyorlar. Yani böyle de olması gerekiyor. İyi gün var, kötü gün var. Bunun için de her zaman gülmezsiniz. Her zaman da üzüleceğiniz skorlar da ortaya çıkmaz. Ama bu birlik beraberliği gösterdikleri düşünüyorum. Önemli.
Sizin döneminizdeki abi o ilişkiler nasıldı?
Yani bizim de her dönemin kendi içinde dinamikleri farklıydı. Biraz daha abi kardeşlikleri farklıydı. Şimdi takımlarda daha yeni jenerasyon oyuncular geliyor. Yani giyim kuşam gibi, yani her dönemin bir farklılığı olabiliyor ama benzer özellikle şeyler korunuyor. O milli duygular, milli formanın ağırlığı şu anki milli takımda da bence yeterince dışarıya veriliyor diye düşünüyorum.
Bir de aynı takımlarda oynadınız.
Onları
Ee, mesela e, şeyde de Okan Hoca'yla da oynadınız. Ee, Arda Turan'la da oynadınız.
evet.
Mesela onlarla karşılaştığınız zaman ha, evet, nasıl duygular oluyor?
E güzel işte, ne güzel duygusal rekabet oluyor. Birbirimize şakalaşabileceğimiz ileride inşallah skorlar almak için mücadele orada. Tabii temsil ettiğin takımlar için başarılı olmak adına tabii her şeyden daha değerlisi. Ama orada duygusal rekabet var. Herkes kazanmak için o maça çıkar yani.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ ol.
Dostluk, kardeşlik için o birliktelik de gerekiyordur aslında Arda Turan, Emre Belözoğlu'nun saha kenarında.
Girmez tabii ki de yani her şey biter. Futbol da biter, hayat da biter. Arkadaşlık ve dostluk hepimiz için, bütün insanlık için bence böyledir. Bizim için de öyle değerli. Camialar başımızın tacı ama dostluk ve arkadaşlığımıza zarar vermeyecek şekilde ilişkilerimizi yönetmemiz lazım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.